İmam Şafii Efendimiz der ki şu üç şey eşyanın en üstünü, en faziletlisidir. Birincisi az ile iktifa, ikincisi umulan ve korkulan bir makamda hakkı söylemek, doğruyu söylemek, üçüncüsü de tenhada vera. Yani kimsenin göremeyeceği bir ortamda Allah huzurunda olma bilincini taşımak. İnsanlar arasında günah işlemeyen, dikkatli davranan, müttaki davranan ama kimsenin göremeyeceği bir tenhada günahlara dalan bir kişi insanlara verdiği değeri kendisine vermiyor, kendi kendisini sıfırlıyor demektir. Çünkü kendisine değer vermeyen bir kişiye kimse değer vermez. Sevban isimli bir sahabe diyor ki bir gün Allah'ın Resulü şöyle buyurdu. Kıyamet günü öyle kimseler vardır ki Tihame dağları gibi sevaplar getirir, hayır hasenat getirir ama Allah onların hepsini toz toprak eder, savuruverir. Onların hiçbirisinin zerre kadar hayrını, hasenatını o kuluna göstermez. Peygamber Efendimiz böyle buyurunca ben ürktüm diyor Sevban Efendimiz. Dedim ki ya Resulallah, kimdir onlar? Söyle de ben onlar gibi olmayayım dedim ve Allah'ın Resulü şöyle buyurdu. İnsanların içindeyken güzel ameller işleyen, müttaki davranan ama bir tenhada günah işleyen kimse. İnsanların içindeyken yaptığı o dağlar gibi hayır ve hasenatı Allah saçıp savuru verecek, ona zerre kadar onun hayrını, bereketini göstermeyecek.